Dondurma.
Kızlar merhaba.
Dondurma. Dondurma.
Size dondurma getirdim. Oturun bakayım. Dur dur dur, sakin sakin. Sakin, vereceğim. Şimdi bunlardan bedava da dondurma çıkıyor herhalde, bilmiyorum ama emin değilim. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Evet. Sen onu al. Sen sen şunu al, şunu al. Onu onu onu, onu da bana onu mu alacağız? Ya hadi bakalım. Dondurmaları açıyoruz.
Benimki gök, benimki şunu alayım ben şunu.
Tamam. Birini de Zeynep alsın. A- acaba bedava çıkacak mı?
Baba. Benimki gökkuşağı.
Oo, gök.
Mami.
Evet, seni açayım mı seninkini de? Ver. Onu mu yiyeceksin yoksa şunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Aç. Bunu mu yiyeceksin? Açıyorum bunu. Onu mu yiyeceksin?
Hı.
Hangisini yiyeceksin Zeynep? Bunu. Tamam, açıyorum. Hemen açıyorum, sana veriyorum. Oo.
Baba.
Evet. Bu ama Zeynep'in olsa olur mu Elif? Şansın onun o çıktı bakalım. Ah. Tut.
Bir yalayabilir miyim Zeynep?
Hadi.
Sen de benimkini yala ben.
Hadi yala, yalasın abla da. Güzel mi?
Dur bir daha yalayayım, yalayamadım.
Bunlar da bedava var yok bilmiyorum ama Elif. Onu yedikten sonra bakacağız. Evet kızlar, ilk defa bir şeyi paylaştınız, farkında mısınız? Dondurmayı paylaşabildiniz. Evet bakalım bunda ne varmış? Max'ın gökkuşağı. Aa, bu patlayan şekerliymiş.
He? He.
Arkadaşlar gördünüz mü? Pat Elif seninki patlayan şekerli.
Benim.
Patlıyor mu?
Aha. Havadan ses geliyor.
Evet. Zeynep, Zeynep sen yemedin bunu. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim size. E, tamam vereceğim, sakin ol şampiyon. Evet. Gökkuşağı çatapat patlayan şekerli diyor arkadaşlar. Bu da yeni çıkmış herhalde. Patlayan şekerli Max. Görüyorsunuz şurada patlayan şekerli yazıyor.
Evet.
Evet. İyi mi dondurmalar? Güzel mi? Patlıyor mu şeker?
Hı hı.
Yakından bir dinleyelim. Çıtır, çıtırdat. Çıtırdat. Evet. Aa, patlıyor evet. Patlayan şekerli dondurma almışız.
Benimki patlamıyor. Hı. Bir daha bir bakabilir miyim? Hmm, bu, bu da muzlu.
Evet, muzlu mu?
Zeynep'inki de muzlu.
Zeynep seninki neyliymiş? Bakayım bir. Wow, muzlu dondurma. En sevdiğim. Çocukların da en sevdiği. Patlayan şekerli güzelmiş ama herhalde. Patlıyor mu Elif hala?
Patlıyor.
Bir yaklaşalım, dinleyelim seni. Pat! Patladı. Şeker patladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim size tekrar. Bu da bu senenin yeni favori dondurmalarından olmaya aday. Max'ın gökkuşağı çatapat patlayan şekerli dondurması. Evet arkadaşlar bunlardan bedava çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama yedikten sonra belli olacak. Kızlar yedikten sonra tekrar bakacağız arkadaşlar. Ben kızlar bitirsin size ondan sonra tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar kızlar yemeye devam ediyor. Dondurmanın birini bunu da ben aldım. Bu da babanın artık değil mi? Yiyeceksin mi? Al. Al sen de.
Baba.
Ha, ben de ondan mı yiyeyim? Dur ver.
Hmm, güzelmiş o da. Evet, dondurmalarımız bitince ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ilık su içiyoruz. Arkadaşlar dondurmalarınızı yedikten sonra siz de muhakkak ılık su için. Zarar vermesin.
Ilık sudan sonra yatmaya gidiyoruz.
Evet. Biraz da uyuyacağız ondan sonra. Güzel mi dondurmalar?
Güzel.
Zeynep nasıl? Evet, bu arada arkadaşlar Zeynep'in kolu da iyileşti. Değil mi babacığım? Kolunu iyileşti artık, iyi oldu değil mi? Biraz yaramazlık yapmıştı Zeynep. Zeynep nasıl olmuştu kolun?
Anne, dede, anne, dede, nene, dede, nene.
Ha evet arkadaşlar, kolu acıdıktan sonra da dede nene diye ağlamaya başladı Zeynep. Evet, biz dondurmalarımız bitince bakacağız. Ne? Bundan mı istiyorsun? Ha? Evet arkadaşlar, kızların sayesinde ben de çokça dondurma yiyorum. Yok, ben ondan istemiyorum, sen ye. Ne istiyor musun sen?
Ben sayabilir miyim?
Zeynep bütün dondurmaları yiyeceksin herhalde, farkında mısın? <laughs> Zeynep senin yüzünden ben dondurma yiyemez oldum. Herkes kendi dondurmasını yese olmaz mı? Yiyecek misin bundan? Heh. Sen de. Valla sizin yüzünüzden ben dondurma yiyemedim kızlar. Tamam yeter artık, yeter. Herkes kendi dondurmasını yesin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben kızlardan önce bitirdim. Ama benim dondurmamdan bedava çıkmadı. Kızlar herhalde sizinkinden de çıkmayacak. Çünkü kağıdına bir bakalım. Üzerinde bedava çıkar demiyor. Bir bakalım arkadaşlar, göstereyim. Evet arkadaşlar. Sadece patlayan şekerli dondurmaymış. Bedavası yok bunun. Artık yapacak bir şey yok. Bir dahakine bize Twister alırız. En azından patlayan şekerli dondurma yemiş olduk. Görüşürüz arkadaşlar.